Ben Sayın Ulaştırma Bakanımızdan e, Ordu Milletvekilimizin e, soruları sonrasında cevap vermenizi istirham edeceğim. Ordu konusunda ardı ardına sorular sordu. İkinci bir şey de Konya Çevre Yolu'ndan ve Kayseri Çevre Yolu'ndan bahsettiniz. Arada Nevşehir kalmıştı. O çevre yolumuzun da yapılması hususunda sizden yardım talep ediyoruz. Avanos Köprümüze de teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı. Bir de internet noktasında çok büyük sıkıntılarımız var Nevşehir'de. Bu konuda da bize yardımcı olursanız sizlere e, teşekkür e, edeceğiz. Ve e, çevre yolu ile ilgili verdiğim soru önergesine de nazik cevaplarınız için de şimdiden e, Hazırın huzurunda teşekkür ediyorum. Hızlı tren konusunda da bizlere de bir yol açması, yol açmanız hususunda da sizden bir istirhamımız var. Biliyorsunuz Kapadokya bir turizm bölgesi ve hızlı trene çok acil ihtiyacımız var. Teşekkür ediyorum.